Video başlıyor, maç yapıyor la. Eldivenlerle birlikte. Allah size bir tane tokat atarım. <laughs> Hadi lan başlayın.
Tamam, başlıyoruz.
İkon yok.
Messi. Şaka.
Messi ikon değil zaten.
Kim kaleci?
Engelledi Casemiro.
Kim kaleci lan?
Ben şeyim ya da Fransa.
Tamam, biz de o zaman Portekiz.
Portekizliniz ya zaten. Önceki maç zaten Portekiz.
Arjantiniz.
Yok mu?
Hayır.
Tamam. Kim kaleci?
Sen?
Tamam. Emiliano Martinez.
Yavaş diyor Zeki ya. Göstereceğim ben sana ama.
Bak. Şimdi gelsin bak. Geçti.
Yes! Annen evde. Sana demiyorum lan, yeter. Annen evde mi? Annen evde mi?
Annen evdeyse
Biz de gidelim. Gel gel. Annen evde mi? Anne.
Evde mi?
Ay. Çap. Değil. Annen evde mi?
Casillas oyunu bıraktı mı?
Oyunu 2020'de bıraktı.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen
Upamecano. Annen evde mi? Annen evde mi?
Bildi, bildi.
2-1.
Aynen önümde duramazsın başlarken.
Sıra ben.
Ha. Ahmet az daha el yapıyordu.
Oo.
Oh.
Anne evde mi? Anne evde mi? Oh my god. Kaç kaç.
Selim neye şaşırıyorsun? Ver.
Kaç kaç.
2-2. Şimdi annen evde mi modumu açıyorum. Açamadım. Direkt. Uy! Ruletle gol.
Sıfır açıyordum. Yemin ederim. Yemin ederim sıfır açıyordum.
O nasıl gol? Ruletle gol attım hem de ters ayak.
Çekeyim mi?
Upamecano! Annen evde mi?
Çık ya, ben kaleci.
4-2.
İyi bak.
Ah!
Tamam. Annen evde modunu açıyorum şimdi. Açamadım lan yeter. Yes. Ah.
Annem evde mi?
Burada niye 1 lira var?
Benim de.
1 lira. 1, 2, 3.
Ya yemedim.
Annen evde mi?
Sıra ben.
Evde kanka. Uy!
Direkt oğlum, direkt.
Bura direkt mi Ahmet?
Lan buradan geçti.
Gördüm lan buradan geçti.
Lan anne top.
Lan senin arkanda gözü mü?
Oğlum yaptığımda görebiliyorum ya hani şöyle bakıyorum ya rövaşatayı çektikten sonra.
Tamam ben de Messi. Messi Messi Messi.
Mike Maignan.
Ya yiyordu. Bak bunu tutacağım. Yani top bana gelirse. Rövaşata gol atacağım.
Ah! Geçemem, geçemem.
Lan buradan çizgi.
Tamam buraya geçtim yine. Çıkmayı düşünüyor musun?
Çıkıyor.
Ceza sahasından çıkacaksın senin önümden değil.
Ah.
Nico Williams direkt.
Nico Williams Arjantinli mi?
Hayır. Direkt atmıştı ya. Onu diyorum.
Ha.
Messi.
Messi'ci değiliz ama Arjantin'i seviyoruz.
Hayır. Kaç kaç.
5-4. Yeniyorsun. Messi.
Kim geliyor?
Sen dedik ki.
Ah!
Ulan sana
Bak kalemize bak, kaleme bak. Değil. Benimki daha büyük.
Geçen ay bugün Barın'ın videosu babamın şeyinde çıkmış. Ana sayfası.
What? İstiyorsan bak.
Vuracağım mı? Başlayacağım mı? 6-5 ya zaten.
Kim yeniyor?
Ben.
Anne ne
Bobby More.
Ve pas vermekten başka şansım.
Ay. Oha. Az daha geçiriyordum lan.
Yabancı madde.
Niye bazen bazı kaleciler böyle tutuyor?
Değil.
Müthiş bir mağaza.
Ah.
Hadi lan hadi.
Bu benim yanımdan giderse. Ne yaşıyorsun dayı?
Kaç kaç?
Ne bileyim.
3 gol yediysen ben kaleye geçebilir miyim?
Annen evde mi? Direkt.
Kan direkt. Kan direkt. Türkiye.
Oy!
Gol değil o.
Selim'e beşik attım ona dedim.
O sırada ben.
Megna.
Ya tersine kaç.
Kaç kaç?
7 7.
6. 6 5'ti, ben bir attım, siz bir attınız, 7-6 oldu.
O zaman şimdi 7 7.
Tablete geldi oğlum sen. <laughs> Başlama yok ki ya. Her başlamadığımda bunu yapıyorsunuz. Yani siz iki kişi paslaşabiliyorsunuz. Ben neyle paslaşacağım?
Duvarla.
İşte engelliyorsunuz, gol atıyorsunuz.
Ama sen canlı paslaşıyorsun.
Ha?
Ama sen can.
Evet işte siz de engelliyorsunuz, ben başlamadım. Gol.
Aşağı.
Kafayı. Geliyor. Aa!
Hayvan gibi adam.
Ne?
Sen de zıbanıyordun hep.
Tamam, ben de şimdi zıbanıyorum.
El.
Lan başlamadım.
Saymıyor ki bu. Neyse tamam. 8-7.
Başladım ben.
Başla. El! Gördüm vallahi. Bak Selim şöyle. Böyle tokatladı. Yok bebe.
Yok, çık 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 çık.
Oha. Akrep top göre.
Hayvan gibi adam.
Selim gitti.
Kaleci olabilir mi?
Anne nedeni. 9-8.
Şimdi golü görecektik. Ah. Gol.
Bitti.
Ne bitti oğlum?
9'du 10 oldu.
Onda bitecek demedik.
Ama maç onda bitiyor. Önceki onda bittiyse bu da onda bitecek.
Öyle bir şey yapmadık.
Bitiyor arkadaşlar, yoruldum.